Yok yok, daha gerek yok ya. Şuraya durun şuraya. Şuraya durun. Ama arkaya bir git. Gelin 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 gelin.
Oradan bir haber yolluyor kapıdakiler.
Beklesin biraz daha.
Biraz daha beklesin. Oradan bağırıverin yukarıya.
Ve ileyna turcaun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Hacı Bayram Bora ağabeyimizin cenaze namazı için toplandık. Kendisi ne kutlu ki hac farizasını yerine getirirken emaneti sahibine teslim etti. Rabbim şehadetini kabul etsin diye. Amin. Cümlemize de son nefesini hüsnü hatimeyle, hüsnü şehadetle imanlı bir şekilde verebilmeyi nasip eylesin. Amin. Kıymetli cemaat, insan nasıl yaşarsa o hal üzerine ölür. Ne hal üzerine ölürse de o hal üzerine dirilir. Mahşerde Rabbinin huzuruna çıkar. Bizlerin isteğidir ki namaz kılarken, Kur'an-ı Kerim okurken, hele ki hacdayken emanetimizi teslim edebilelim. Hacı Bayram ağabeyimize bu kutlu şeref nasip olmuş. Rabbim ona rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Amin. Geride kalan ailesine, eşine, dostuna, komşularına da sabrı cemil metanetler ihsan eylesin. Amin. Şimdi gıyabi cenaze namazını kılacağız. Gıyabi cenaze namazı da normalde kıldığımız cenaze namazı gibi kıymetli cemaat. Dört tekbirden oluşuyor. İlk tekbiri alıyoruz, ellerimizi bağlıyoruz. Subhaneke duasını ve Celle Tenak'la birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Salli ve Barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenaze namazı duasını, bilmeyenler de Fatiha-i Şerife'yi okuyarak tamamlıyor. Ardından dördüncü tekbir alıyoruz ve namazımızı bitirmiş oluyoruz, kılmış oluyoruz. Rabbim kılacağımız namazımızı ve kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Amin.